Konusunda devam ediyoruz. Matematik algoritmalarına birazcık giriş yapalım. İşin e, temel öğelerini birkaç örnekte inceleyelim. Peki bu derste önce neler öğreneceğiz? Basit matematikle ilgili işte toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemlerin kullanımını e, içeren algoritmalar. Hatta dersimizin sonunda da bir beceri sorusu hazırladım. Beceri temelli sorumuzu da çözeceğiz. E, daha önceki bilgileri hatırlamak isterseniz de Bilge B T'deki sabitler ve değişkenler konusuna e, bakabilirsiniz. Şimdi e, girilen iki sayının toplamını bulup ekrana yazan programın algoritması. Birinci adımımız başladı hatırlarsanız. Buradan bizden ne istiyor? İki tane sayının toplamı. O zaman kullanıcı iki tane sayı girmesi lazım. Ee, biz burada sayı bir dedik. Siz isterseniz A diyebilirsiniz. Bir değişkene e, ne gireceğiz? Sayısal bir değer gireceğiz. Sayı iki değişkeni için değer girilecek. Adım dörtte sonuç eşittir sayı bir artı sayı iki. Normalde biz matematikte bunu nasıl yazıyoruz? Sayı bir artı sayı iki eşittir olarak gidiyoruz. Ama biz bilgisayar dilinde ise işlem yapılacaksa yapılan işlem hangi değişkene değer dönecekse o ilk başa yazılır. Biz o yüzden buraya ne yazdık? Sonuç yazdık. Eşittir sayı bir artı sayı iki dedik. Tersten yazma sebebimiz bu. Yani siz herhangi bir kodlama diline girdiğinizde de bununla karşılaşacaksınız. Peki işlemimiz bitti mi? Hayır. Ekrana yazma kısmı vardı. Adım beş, sonucu ekrana yaz. Adım altı bitir. Hadi gelin programımızın çalışmasını inceleyelim. Şimdi burada ne oluyor? Sayı bir ile sayı ikiyi programımız topluyor ve bu eşittir değer ata demek. Bu işlemi yap, değer sonuca at. Hemen algoritmamızın sağlamasını yapalım. Sayı bir, sayı iki ve sonuç adlarında üç tane değişkenimiz vardı. Örneğin sayı bire beş değerini girmiş olalım. Sayı ikiye on girdiğimizde ne oldu? beş girildik, on girdik. beş artı on, on beştir. Ve dördüncü satırdan çıktığında sonuçun değeri ne olacak? on beş. Diyelim ki yeni bir sağlama daha yapalım. Sayı bire on iki girdik. Sayı ikiye ise diyelim ki yedi girdik. on iki, yedi daha ne eder? on dokuz eder. Gördüğünüz gibi ne oldu? Program bunu on dokuz olarak hesaplayacak. Şimdi diğer örneğimize bakalım.
Girilen iki sayının farkını bulup ekrana yazan programın algoritması. Fark neydi? Çıkarma işlemiydi. Hemen hızlıca bakalım. İki sayı olduğu için iki tane sayı giriş yapacağız. Ve bakın yine işlemin yapıldıktan sonra değer atanacak değişkene sonuç dedik. Eşittir şeklinde gitti. Ve en son ekrana yapılan işlemin sonucunu yazdı. Hemen bakalım sayı bir, sayı iki ve sonuca. Diyelim ki birinci sayımız sekiz, ikinci sayımız iki. Dördüncü basamakta sekizden iki çıkarsa ne kalır? altı kalır. Evet, doğru. Diyelim ikinci bir sağlama daha yapalım. Diyelim ki sayımız on iki idi. on ikiden yedi çıkarsa kaç kalır? beş. Sonucumuz beş olarak bulundu. Örnek üç. Girilen iki sayının çarpımını bulup ekrana yazan programın algoritması. Şimdi ise çarpma işlemi yapacağız. Evet, bunu özellikle hızlı bir şekilde geçtim. Ne olacak? Sayı bir ve sayı iki girdik. Çünkü bizden iki tane değişken istedi. Örnek olarak sayı bire sekiz girdiğimizi varsayarsak ne yaptı? sekiz ile ikiyi çarptı. Ne yaptı? on altıyı buldu ve on altıyı sonuç değişkenine attı. Diyelim ki sayımız, birinci sayımız on bir, ikinci sayımız beş. beş, beş ile on biri çarptı ve elli beş buldu gibi. Bu basit örneklerin anlaşıldığına eminim. Şimdi gelin beceri temelli sorumuza bakalım. Evet, beceri temelli sorumuz bir, e, zeka oyunu ile ilgili. Zehra arkadaşlarına bir matematik bulmacası programı göndermiştir. İlgili programın algoritmasına göre bilgisayar A, B ve C değişkenlerinin her biri için bir ila yirmi arasında rastgele bir sayı belirliyor. Sonuç değişkeni için A, B ve C'deki sayılarla bir işlem yapılıyor. Aşağıdaki örnek ekran çıktısına göre sonuç değişkeni için yazılan algoritma satırı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu çok ilginç bir soru. İlginç olan kısmı şu. Size bir bütün vermiş ve sizin o bütünü sağlayan ufak bir parçayı, ufak bir kodu bulmanızı istiyor. Hatta en sonunda da burada, e, ek bir soru da ek, ekledim sizler için. Ek soru, ekran görüntüsündeki, bakın burada, e, bu programın, Zehra'nın arkadaşlarına gönderdiği programın ekran çıktısı var. Ekran görüntüsündeki şurada soru işareti var. Soru işaretli yer için sonuç nedir? Şimdi Bizim burada örüntüyü bulmamız gerekiyor. Bu bir matematiksel zeka bulmacası aynı zamanda. Şuradaki A, B, C sayılarıyla ortadaki sayı elde edilmiş. O yüzden bizim elimizdeki en temel nokta şu iki tane üçgen. Bu iki tane üçgeni çözümlersek ne yapacağız? Hem bu soru işaretliği bulacağız hem de buradan doğru şıkkı bulu-, bulacağız. Genelde bu tür sorularda en mantıklısı şıklardan, e, cevabı bulmaktır. Ama bizim olayımız işi öğrenmek olduğu için biz diğer yöntemi yapalım. Şöyle düşünelim. E, üç, dört ve on bir sayıları kullanarak yirmi üç nasıl elde edilir? Şimdi, e, bu sayıları topladığımızda üç, dört, on bir topladığımızda yirmi üç elde edilmiyor. E, on bir ile dördü çarparsak, B ile C'yi çarparsak, e, büyük bir sayı elde ediliyor. Yani biz şu an sadece şıkların olmadığını varsayarak bu soruyu cevaplıyoruz. üç kere dört on iki eder. Bakın burada da on bir var. on iki ile on birin toplamı yirmi üç. E, demek ki A ile B'yi çarpıp üstteki sayıyı eklersek ortadaki üçgeni elde edebiliriz. E, gelin bunun sağlaması için ikinci üçgene bakalım. iki ile beşi çarparsak on eder. sekizi de eklersek on sekiz. Örüntüyü bulduk. Örüntü neymiş? Aşağıdaki iki üçgenin sayısal değerleri çarpıp üstteki üçgenin bu çarpıma eklenmesi. O zaman doğru cevap hangisi oluyor? Doğru cevabımız C şıkkı oluyor gördüğünüz gibi. A ile B değişkenleri çarpılmış ve bu çarpıma ne eklenmiş? C eklenmiş. O zaman soru işaretini de bulalım. İki ek soruyu da dört ile ikiyi çarparsak sekiz, sekize de yediyi eklersek ne çıkar? on beş. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videomuzda görüşmek üzere.